Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugünkü dersimizde dört tane e, router'ı birbirine bağlayacağız. Switch'ler, bilgisayarlar. Geçenki dersimizde iki router'ı bağlamıştık. Gelin hep beraber yapalım ama e, geçenki dersimizden farklı olarak e, daha uğraştırıcı, daha karmaşık, e, daha uzun bir video olacak. Çünkü daha fazlalaştıkça öyle oluyor. Gelin ilk önce bilgisayarlarımızı yerleştirelim. İki tane buraya olacak. İki tane şöyle şuraya. İki tane de şöyle şuraya. Olmadı. İki tane de en sona koyacağız. Koyabilirsek tabii. Şöyle olsun. Şöyle. Ama biraz bunları aşağı indirmemiz lazım. Düzenlememiz de tabii ki de lazım. Düzenlenmezse karmaşık bir yapı alır. Bunların hepsi küçük şeyler de gözükse aslında çok önemli şeyler. Sonra switch'imizi alalım hemen. Switch'imiz, pardon. Hemen switch'imizi alalım. Hepsinin ortasına, iki bilgisayarın ortasına hepsine bir switch yerleştirmemiz lazım. Yerleştirdik. Şimdi sırada router'da. Router'ımızı koyalım. En önemlisi ve videonun amacı diyebiliriz. Router'ımızı buraya koyduk. Koyalım bunu da hemen. Bunu da buraya koyduk. Bu router'ımız da burada. Diğer bir tane daha router'a ihtiyacımız var. O da burada. Evet. Sonra kablolarımızı yapalım. Hemen bu bilgisayarımızdan switch'e, bilgisayardan switch'e, switch'ten router'a. Aynen öyle. Bilgisayardan switch'e, bilgisayardan switch'e. Hepsini teker teker yapacağız. Başka çaremiz yok. Switch bilgisayarlar birbiri arasında iletişimi olsun diye. Onları da bağlamak zorundayız tabii ki. Çünkü neden kabloyu seçmemişim? Hemen switch'le router'ı, bir daha switch'le router'ı. Şimdi sıradaki hemen router'larımızı bağlayalım. Bu değil sanırsam. Otomatik yapalım bir.
Aynen. Oldu. Routerlar arasındaki kablolama ve hepsinin arasındaki kablolama tabii ki de farklı. Şuraya, şuraya on, on iki, bir, sıfır yazıyoruz. Şuraya routerlar arasındaki ağlar için. Buraya on bir nokta on iki nokta bir nokta sıfır. Buraya ise on iki nokta on iki nokta bir nokta sıfır. Aynen. Ay, yanlış oldu. Aynen. Şimdi <coughs> bilgisayar arasındaki I P adreslere gelelim. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfır yazıyoruz. Buradaki araya gelelim. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta sıfır. Buraya geliyoruz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta üç nokta sıfır. Buraya geliyoruz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta dört nokta sıfır diyoruz. Şimdi devam edelim. Etmeden önce şurada bir yanlışlık yapmışım sanki. Hemen onu düzeltelim. Onu düzeltmemiz lazım. Seçiyoruz. Yanlış yazmışım yani. sıfır yerine on koymuşuz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfır. Aynen. İşimiz bitti. Şunları düzenleyelim demiştim. Şöyle. Aynen. Son aslında zaten. Tamamdır. Şimdi bilgisayara giriyoruz. Hemen tabii ki de I P adresine, I P adresine yazacağız. Buradan statik olmalı. I P adresini beraber yazalım. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta iki. Buraya da şu ortaya yazdığımız yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfır nokta pardon bir nokta bir özür. Bunu kapatıyoruz. İkinci bilgisayarımıza geliyoruz. Bunun da I P adresini hemen yazıyoruz. yüz altmış sekiz nokta bir nokta üç olacak şekilde tab yapıyoruz. Sonrasında yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir diyoruz yeniden. Bunu da kapatıyoruz. Bilgisayarlar böyle gidecek.
Router'dan devam ediyoruz. Açmamız lazım. Ve I P adresini yazacağız. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir olarak yazacağız. Tab yapacağız. Onu açtık. Sonra kapatıyoruz bunu. Bakın burası yeşil oldu gördüğünüz gibi. Buralar kırmızı kırmızıyken burası yeşil oldu. Ne yaptık? Aktif etmiş olduk. Hemen router bire geçiyoruz. Pardon. sıfır sıfır bunu da aktif ediyoruz. Sonra kodunu yazıyoruz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir olarak. Oh, yanlış yere yazdım. Pardon. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta bir olarak yapıyoruz. Bunu da geçiyoruz. Bakın hepsi aktif oldu. Sıradakine geçiyoruz. Config Ethernet buradan açıyoruz, aktif ediyoruz. Sonra kodunun I P adresini yazıyoruz. Bunu da geçtik. Config'den Ethernet'e geçiyoruz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta dört nokta bir yazıp kapatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hepsi açıldı. Yeşil oldu. Kırmızı iken oklar yeşil oldu. Buradan da görebilirsiniz.
Patates falan kızarttım, sıcak istiyorsan da ye.
Şimdi router bire girelim. Router bire girdik. Buradan serial ikiyi seçtik. Buradan on nokta iki nokta bir nokta bir yazıyoruz. on pozitif açıyoruz. Yaptığımızda böyle olması lazımdı. Olmadı. Serial iki dedik.
Buna da on bir nokta on iki nokta bir nokta bir yazıyoruz. Kapattığımızda böyle ikiye tekrar gelelim bir. on bir, on bir nokta on iki nokta bir nokta iki, bir nokta iki yazalım. Şöyle bir sıkıntımız oldu. Benimki şuralar yeşil olmalıyken olmadı. Bir daha baştan bir kontrol etmek istiyorum. Hmm. Hemen bir bakalım tekrardan. Aynen. Router bir bu. Serial ikiye giriyorum ki iki ile bağlansın diye. Bunu pozitif etmişiz. Evet. on nokta on nokta. Bunu yanlış yazmış olabilir. on iki bir nokta iki olarak yazacağız. Bunu geçeceğiz. Şu anda bakalım yeşil olacak mı ki? Yine olmadı. Neden olmadı anlamadım. Geçelim. Router birden devam ediyoruz. Seri üçe geliyoruz. Burada açık. Date yanlış. bin iki yüz olacak. Hmm, yüz yirmi bin yazalım. Olması gerekiyor. Kapatalım bunu. Buna geçelim. Bakalım belki bunda doğru yapıyoruz. ikiye geldik. Yine aynı şekilde adresi hemen yazıyoruz. on bir nokta on iki nokta bir nokta iki olarak tab yapıyoruz. Pozitif ediyoruz. Ah, oldu. Şu anda oldu. Bende de oldu. Router ikideyiz. Serial üç olarak yapıyoruz. Buraya on iki nokta on iki nokta bir nokta iki yazıyoruz. Açıyoruz ve kapatıyoruz. on iki nokta on iki nokta bir nokta sıfır olarak yazıyoruz. on nokta on iki nokta bir nokta sıfır yazıyoruz. Kabul etmedi. Şuna girelim. on nokta on iki nokta bir nokta sıfır diyorum. Kapıyorum. Ve oldu. Şimdi hepsi şuradan da görürsünüz. Bakın. Bir dakika, şunun üstüne tıkladığımızda kaldıracak. Evet, bakın üç ve iki olarak gözüküyor. Şimdi mesela bundan paket yollayabiliriz, gösterebiliriz. Ama bir router'a gelelim. Şuradan şuradaki I P adreslerine şuraya yazacağız. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta sıfır olarak bir nokta sıfır yazacağız, ekleyeceğiz. Sonra onu yazdıktan sonra on nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır bunu da yapmış olduk. Burada görüyorsunuz config router'ları. Şurada da yazıyor. Gelin geçelim diğer router'ımıza. Pardon. Gelelim hemen. on nokta on iki nokta şuradakinden bakacağız aslında. Ben kaydırmam lazım. bir nokta sıfır.
O da şu ortadaki. Sonra bunu kapatıp şuna geçelim. Diğer router'ımıza geçelim. Belki bakalım. on bir nokta on iki nokta bir nokta sıfır olarak yazacağız.
Basın basın.
Sonra e, yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç nokta sıfır olarak yazacağız. on iki nokta on iki nokta ve on iki nokta on iki nokta bir nokta sıfır diye koyacağız. Bunu da kapatıyoruz. Bunu açıyoruz. Bu sefer de I P adresini açıyoruz. Buraya yazıyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz dört nokta sıfır olarak yazıyoruz. Ekledik. on iki on iki on iki on iki bir nokta sıfırı da yazıyoruz. Bu da burada bitmiştir. Şimdi alalım. Aynen. Şundan alalım. Mesela şuna gönderelim. Şunu gönderelim. Niye hata verdi? Hmm. Canım. Simülasyonunu yapalım. Hmm, böyle. Heh. Bir tane daha ekleyelim. Şuraya tıkla. Switch'e gelsin. Kapatıp çalışalım. Bir yerde sanırsam hata yaptım. Bu kadarını yapabildim. Bir yerde hata yaptım ama nerede hata yaptığımı inanın bilmiyorum. Şundan şuna gönderelim. Ya da şuna gönderelim. Bundan router'dan router'a gidiyor ama bilgisayar arasında sanırsam bir hata yaptım. Şey söyleyeceğim. Şunları silelim. Delete diyelim. Ee, biz şurada mesela router'lar arasında e, kapat şunu küçültelim. Görünecek şekilde yapalım. Ee, Hı. Mesela R A R P'te şunları yazdık ya. Biz burada bağlanılan olanların I P adreslerini yazdık. Mesela ilk önce yüz doksan iki yüz altmış sekiz nokta iki nokta sıfır. İlk önce bunu yazdık. Bu bilgisayar arasındaki I P adresi. Sonra da router'ın iki tane kolu var. Sağ ve sol tarafında. Bunların da iki tane farklı I P adresleri oluyor. Bunları da tanımlamamız lazım. Bunları da tanımlayınca mesela şu ortadaki router'da üç tane olmuş oluyor. Yani yazdığım şeyler şu, e, şu ve şu aslında. Ve aktif ediyoruz. Çalışır hale getiriyoruz. Sonra da bakıyoruz. Post atıp birbiri arasında gidip geldiğine bakıyoruz. Ama sanırsam ben bir yerde hata yaptım. Bunlar da bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizlere bir şeyler katmışımdır. Yaparken umarım siz de bir şeyler öğrenmişsinizdir. Ben fazlasıyla öğrendim. Ee, bana güzel şeyler kattı. Sınavdan daha da iyi diyebilirim. Sınavda zorunluluk olarak ezberlik yap- yapıyoruz ama böyle uygulamalar üzerinden video olarak anlatınca o konuyu anlayıp düzgün bir şekilde anlatmak zorundasın. Benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İnşallah başka bir videoda, final videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.